Bir tartışma yaşıyor. Kaan uçtu falan. Yani yani yani. Falan böyle bir tipler var ortalıkta. O kadar önemli bir olay ki bütün dünya medyası meseleyi işte birinci sayfa ise birinci sayfa ne, neyse anladı.
Anladı. Anladı ama meseleyi anladı.
Bütün dünya anladı meseleyi. Herkes anladı. Bizde anlaşılamadı. Şimdi iki sebebi var. Anlaşılamamasının iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi şu. Gaffar Yakınca'nın bu sabah e, Erenköy'de fırına girip "Aa siz ekmek mi üretiyorsunuz?" demesi ne kadar saçmaysa saçmaysa çünkü fırın dediğin ekmek üretir.
Güzel.
Siz büyük ülkeyseniz, iddialarınız varsa, hayalleriniz varsa, hedefleriniz ve vizyonunuz varsa uçak üretirsiniz. Bunda bir
Çin yapamadı ama niye öyle diyorsun Turgay?
e, o Çin'in sorunu.
Bu arada Çin de yaptı yani. <laughs> Çin de yaptı yani.
Yaptı. Kaç tane yaptı?
O da ayrı bir yana.
Şimdi bu,
<laughs> Pakistan yaptı yani.
Profilden profilden şey yapmışlar. Tekerleğin tutunca.
onların hepsini konuşacağız. Bu hakikaten büyük bir iş. Fakat sen İHA yapmışsın, SİHA yapmışsın, dünya kabul etmiş, TOGG'u üretmişsin, havalimanları yapmışsın, Avrupa'da, dünyada sıralamaya giriyor falan, işte kendi gemini yapmışsın, satıyorsun bunları, sıraya giriyorlar falan filan. Artık toplum bazı şeylere alıştı. Bu yüzden, bu nedenle heyecanlanamıyorsa tabii yapacağız diyenleri bir köşeye koyalım. Onlara diyecek lafımız yok. Ama biz ne yaptık sorusunun cevabını, biz ne yaptık sorusunun cevabını Fatih Altaylı'dan alacağız. Sevgili Fatih Altaylı'dan alacağız.
Ya şu, tamam alalım da şu güzelliği onunla kirletmeyelim önce.
Yok.
Bir
Dur bir. Dur
Tam
araya koyalım.
bir. Turgay Güler hayvan gibi bir şey yapmışsın işte yani.
evet, evet, evet.
<laughs> Arkadaşlar izleyicilere söyleyeyim. Tam o video yayınlanırken biz kendi aramızda konuşurken Turgay dedi ki böyle küçük görünümüne bakmayın hayvan gibi bir şey dedi de onun için <laughs> kocaman.
Kocaman bir şey. Ama e,
Kocaman.
O, o çocuk diyor ya uçak, uçak fena uçtu.
tabii fena uçtu diyor. Mahmut abi, senin bu itirazına tepeden tırnağa katılıyorum. Lakin mevzuyu ancak böyle anlatabiliriz.
Böyle anlatabilirim. Bu kaba şekliyle.
Evet, şimdi arkadaşlar şuraya verin. Biz stüdyoda kalalım, sesimizi de kapatmayın. Sesimiz açık kalsın. Fatih Altaylı'yı şuradan dinleyelim. Zaman zaman dur diyeceğim. Ver.
Uçak da uçsun yani Kaan'da.
Evet.
Yapabiliyorsan Kaan'da uçsun.
Kaan şurada uçsun.
Heh.
Uçak meselesinde. Bir tane uçak çıkıyor. Kanada tak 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 gidiyor. Motorla mı gidiyor? Tekerleklerine motor koymuşlar. Anlamıyorum. Bilmiyoruz bunu. Milli Muharip Uçak. Baba tamam, Milli Muharip Uçak çok güzel. Ben senden daha çok istiyorum olsun. Bu Milli Muharip Uçak meselesi ilk olarak tek tek programında Temel Kotil tarafından anlatıldı. Yani Milli Muharip Uçak olsun da
Dur.
Ne dedi?
daha uçmuyor bu.
Ben tam anlamadım.
Daha yerden
Dur. Şimdi e, bir beş altı saniye geri sarın.
Daha uçmuyor. Daha yerden kalkmıyor.
Ben burayı izah edeyim.
Ya bu normal konuşması mı hızlandırdınız mı?
Diyor ki e,
Ben onu anlamıyorum.
Evet ya sanki
hızlandırmışlar biraz.
Biraz yavaşlatınca.
E, orada orada bir e, sıkıntı var. Ben arada e, <laughs> onu gidereceğim. Şimdi e, mevzu şu. Diyor ki Mahmut abi. Ya bu milli muharip uçak yaptım falan. Tamam, en çok da ben istiyorum diyor. Tamam diyor, yapılsın falan diyor yani. Yapılsın, en çok da ben isterim diyor. Ama şimdi ama şimdi amasını dinleyelim.
Temel Kotil tarafından anlatıldı. Yani Milli Muharip Uçak olsun da e daha uçmuyor bu. Daha yerden tekerlekleri yerden on santim bile kesmedi. Niye Milli Muharip Uçak diye insan? Belki iki bin otuzda deneme uçuşuna başlayacak. Belki belki iki bin otuz beşte artık her şey iyi giderse Türk Silahlı Kuvvetleri teslim edilmeye başlayacak. E, yarın bu uçaktan sen yüz elli tane zaman motor nerede? Hani motor? Kimden alacaksın?
Şimdi
E, F on altıları kaç yılında alacağız arkadaş?
bir dakika. Devam edelim. Bunun devamı var ama kesmişler arkadaşlar yine. Ee, sinirlenmeyeceğim.
Senin senin senin
Devamında yapılabilseydi Çin yapardı diyor.
yetiş yetiş ya Hızır diyeceksin ama Hızır yetişmiyor artık yani.
Ha. E, yapabilse Çin yapardı diyor.
E, öyle diyor işte, onu diyorum işte.
Yapabilse bilmem kim yapardı diyor.
Evet evet.
Devamında bunlar var.
Evet.
Tamam mı? Bulun onları. Şimdi yapabilseydi şu yapardı bu yapardı falan diyor.
on santim teker on santim teker kesmedi.
Fatih Altaylı diyor ki abicim bu uçak
Çakma uçak.
Türkiye, Türkiye, hayır Türkiye böyle bir uçak yapamaz.
Yapamaz.
Buna imkan yok, kabiliyet yok, o yok, motor yok, şu yok, bu yok. Yapılamaz kardeşim. Hadi yapayım desen iki bin otuzda belki ilk uçuşunu yapabilirsin. iki bin on, böyle bir şeyler söylüyor. Çünkü kafa eski format.
Uçak uçtu mu Turgay bu arada? Turgay uçak uçtu mu? Tabii.
gerçekten uçtu mu acaba?
Uçak uçtu mu?
Kafa eski format. O halde şu cümleyi kurmalıyız. Tamam mı? Şu en kolaycı. He, ne oldu Fatih Altaylı? Gördün mü bak nasıl yaptılar? Ha, gerek yok böyle bir cümle. Bu doğru bir yaklaşım değil. Doğru yaklaşım şu. Kimsenin, kimsenin inanmadığı, yapılamayacağını düşündüğü, Türkiye'nin imkan ve kabiliyetlerinin buna müsaade etmeyeceklerine inandıkları bir şeyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaptı.
Ha, işte bu güzel bir şey söylüyorsun şu anda. Öğrenilmiş çaresizlik meselesi var ya. E, ne diyecek?
Şimdi
Yani hani bir Pavlov diye başlayan bir şey var ya. Yani, yani biraz bizi öyle görüyorlar herhalde, değil mi?
yapılamaz.
Yani
Demek ki Türkiye çok büyük bir şey yapmış Mahmut Övür.
Yapmış evet.
ya da ya da hani o bir kare var. Video izleyiciler bilirler. Ömer de bulabilirler. Hani bir Ata dizgin takıyormuş gibi yapıp sonra alıp götürüyor.
Hmm.
Aslında şimdi bizi de belirli bir kalıbın içerisine sokmuşlar. Onun için Pavlov örneğini verdim. O kalıbın dışarıya çıkmamamız için her şeyi, bütün zihin dünyamızı esir almışlar yani. Şimdi bu arkadaş da o e, şey gar, ne, e, hapishanedeki ne diyorduk?
Ya burada ama <clears throat> Hasan,
Gardiyan.
Gardi, gardiyanlık yapıyor. Tamam mı? Yani zihin dünyamızın hapishanesinin gardiyanlığını yapıyor.
Tamam. Bunların hepsini geç Hasan Öztürk. Şuraya gel.
Gelmem ya. Ben burada kaldım.
Kalma da şuraya gel. Bak.
Uçtu mu uçak?
Bütün millet, bir, ya daha doğrusu milyonlarca insana, taraftarı milyonlarca insana dedi ki bu imkansız bir şey.
Turgay, Kaan uçtu mu?
Tamam mı? Yapılamaz.
Hayır, hayır, Türkler yapamaz.
Biz yapamayız.
Ha işte,
ama
Yapsaydı Çinler
Türkler yapamaz.
Turgay şöyle,
yapardı. O zaman Türkiye'nin ne büyük bir şey yaptığını konuşalım. Buyur.
evet şöyle bir şey de var, şunu da kabul edelim. Şimdi o Fatih Altaylı aslında Fatih Altaylı değil sadece. Fatih Altaylı'yı üreten bir sistem var.
İklim var.
Ekosistem, iklim var. Evet. Yani Fatih Altaylılar var bu ülkede. Onlar dün de buna inanmıyorlardı. Yani bir taraftan çok garip bir paradoks var. Yani bir taraftan liyakattan, bilimden, teknolojiden, gelişmeye ayak uydurmadan söz eden bir e, aydın sınıfı var ya da işte siyasetçi sınıfı var. Bir taraftan da inançsızlığa, yani kendisinin yapamayacağını ya da kendi ülkesinin yapamayacağına inanan bir aklı var. Bu dünyada böyle örnek var mıdır tam bilmiyorum. Bu Attila İlhan mesela yetmişli yılların Türkiye'sinin o durumunu düşünün. Yani yetmişli yılların Türkiye'sini düşünün. Bazen e, işte şu kadar sente, yetmiş sente bu, muhtaç olduğumuz anları düşünün. O zaman bile şunu söylüyor. Diyor ki sisteme karşı ayakta kalabileceği ülkelerin başına Türkiye geliyor. Şimdi bu, bu inancı yitiren bir aydın sınıfı var. Dehşet verici bir şey bu.
Mahmut Övür, o zaman ben sana şöyle sorayım. yirmi sene önce, otuz sene önce,
Bak sana ve bana hiç sormuyor ona göre. Hep Mahmut Övür'e soruyor.
yok size de geleceğim.
Ama ben ta
Ama akil insan olarak evet, doğru, önemli yani.
Fatih Altaylı'nın penceresinden. Bu, bu açıklamayı bir sene önce falan yaptı herhalde değil mi? Fatih Altaylı'nın penceresinden.
O taksi görüntüleri var ya, yani pistte gitmişti o zaman.
Hı hı.
on santim yükseltebildi mi tekerlerini?
Fat, Fatih Altaylı'nın penceresinden, zihninden. Böyle bir uçağı yirmi sene, otuz sene önce yapabilir miydi bu ülke?
yapamazsın.
Hiç yapamazdı değil mi?
Evet.
Peki gerçekte yapabilir miydi? Yine yapamazdı. O günkü imkan ve kabiliyet bu uçağı yapmamıza fırsat verir miydi?